Merhaba gençler. Şimdi de tam sayı problemleriyle ilgili testleri çözmeye başlayacağız. Gold Test 5'ten başlıyoruz. Soru 1 diyor ki sayı doğrusunda -1 noktasında bulunan bir kurbağa aşağıda verilen tablodaki hareketleri yapıyormuş. Buna göre son durumda sayı doğrusunda konumu hangi nokta olur? Şimdi 4 kez diyor ki bu yönler pozitif yönmüş. Yani artı 2 artı 2 gidiyor 4 kez. Şunu bir açık kapı yaparsam ekranım düzelecek. Evet. 4 kez artı 2 artı 2 pozitif yön olduğu için. 4 tane artı 2 de artı 8 yani 8 birim sağa gitmiş olacak. 2 tane negatif yönde eksi 3 eksi 3 gidiyor. Yani 3 birim negatif yön demek eksi 3 demektir. 2 tane eksi 3 de eksi 6 olur. Yani 8 ileri 6 geri gidiyor aslında. Öyle düşünürsek bunları işleme soktuğumda artı 2 yapar ya. Farklı işaretleri çıkartıyordum. Demek ki bu 2 birim ileride olacak. Yani sağa gidecek toplamda. Eksi 1'deydi. Eksi 1'den 2 birim sağa gitmek yanına artı 2 yazmak aslında. Bunları işleme soktuğumda farklı işaretleri çıkartıyordum. 2'den 1 çıkar 1. Büyük olan artı 1. Demek ki artı 1'de olacakmış kurbağa. Soru 2'ye bakalım. Bir şirketin muhasebe birimi şirketin ilk 3 ayda her ay 400 bin lira zarar. Hemen yapalım işlemini. Her ay 400 bin zarar eksi 400 eksi 400 diye gidiyor demektir. Her ay bu. Kaç ay yapıyor? 3 ay. O zaman eksi 1200 zararda olmuş olur. Sonraki aylarda ise bana yıl sonunu soruyor. Yani bir yıllık bulacağım. Sonra kaç ay kaldı? 3 aydan sonra 12 aydı bir yıl. 9 ay kaldı geriye. Her ay 200 bin kar. 200 bin kar demek 200 200 artı 200 artı 200 demektir kar olduğu için. 9 ay bunu yapıyor. Demek artı 1800. Yani 1200 lira zarar, 1800 kar. O zaman toplamda artı ve eksi olduğu için farklı işaretleri çıkartıyordum. 600 yapar. Artılar yani karlar fazla olduğu için artı 600 olur durum. Geldik 3'e. Diyete başlayan Volkan Bey diyet süresince her hafta 1,5 kilo zayıflamış. Diyeti bıraktığında ise her hafta 1 kilogram geri almıştır. Volkan Bey diyete 101 kiloda başlayıp 5 hafta diyet yapmış. Diyeti bıraktıktan 3 hafta sonra ağırlığı kaç diyor. Şimdi her hafta 1,5 veriyor mu diyet yaparken? Yani eksi 1,5 diyelim.
Verdiği için kilosu azalacak değil mi burada? 5 hafta diyet yapıyor. Demek ki 5 hafta boyunca 1,5 1,5 verdi. Bunu çarptığımda eksi 7,5 yapar. Yani 7,5 kilogram vermiş olacak. Sonra diyeti bırakmış ve 3 hafta geçmiş değil mi? Bana onu soruyor. Her diyeti bıraktıktan her haftada da 1 kilogram geri alıyormuş. Yani artı 1 artı 1 değişiyor. Kaç hafta oluyor bu olay? 3 hafta oluyor. O da artı 3 yapar. Yani toplamda 7,5 kilogram verdi. 3 kilogram aldı. Yani farklı işaretleri çıkartırsam burada 4,5 olur. O da eksi 4,5 yapar. Çünkü eksiler fazla. Yani 101 kilogramdaydı bu. Ne yapacağım? 4,5 çıkaracağım. 101,0 yapıp 4,5 çıkarırsam sonucu bulacağım. Buradan 1 aldım. Burası ne oldu? 10. Kaldı 5. Burada 0 olduğu için 100'den 4 çıkardığını düşünürsek 96,5 o da Denizli. Evet, bakalım soru 4'e. 8 katlı bir apartmanda ikamet edenlerle ilgili şu bilgi varmış. Bu apartmanın zemin altında iki katlı otopark mevcut. Zaten görüyorum. Eksi 1, eksi 2 otoparklar. 6. katta oturan, yani burada oturan Ahmet Bey aracını en alt kattaki otoparka, yani en altta eksi 2 var değil mi? Aracı da burada. Sonra diyor ki bırakmış. Mustafa Bey'in evi ise Ahmet Bey'in evi ile Ahmet Bey'in arabasına eşit mesafede. Yani eksi 2 ile 6'nın tam ortasında. Nasıl bulacağım peki bunu? Şunu düşünelim. Eksi 2'den artı 6'ya kaç fark vardır? 2'den 0'a, zemin 0 çünkü. 2, 0'dan 6'ya. 6 toplam 8 değil mi? Kat var. Tam ortası demek 8'in yarısı 4 kat yukarıda, 4 kat aşağıda olacak ya da. İnersem 4 kat aşağıya 1, 2, 3, 4 kat indiğimde ikinci kata gelmiş olurum. İkinci kat tam bunların ortası olmuş olur. Gelelim soru 5'e. Okçuluk turnuvasına katılan Merve hedef tahtasındaki renkler ve puanları aşağıdaki tabloda verilmiş. Yani yeşile vurunca artı 1 alıyor, sarıya vurunca artı 2, kırmızıda artı 3 alıyor. İsabetsizlerde eksi 5 puan alıyor. 6 atış yapmış, yeşil bölge 2 kere vurmuş. Yani 2 tane artı 1 olacak, artı 2 puan gelecek. Sarı bölgeye bir kere vurmuş. Yani bir tane artı 2 olacak yine buradan. Kırmızı bölgeye de bir tane vurmuş. Buradan da artı 3 gelecek. Peki 2, 3, 4 tane atışı bize vermiş. 6 atış yapmıştı. Demek geriye kalan 2 tanesi de isabet yok. 2 tane de eksi 5, eksi 10 puan yapacak. Bunların toplam puanını bulurken önce artılarıma bakalım. Burada 7 tane artım var. 2, 4, 7 yaptı. 10 tane eksim var. Yani farklı işaretleri çıkartıyordum. 10'dan 3, 7 çıktı 3. Eksiler fazla olduğu için eksi 3 olur puan.
Gelelim 6'ya. Bir otoparkın ilk 1 saatlik ücreti 8 TL, 1 saatten sonraki her 20 dakika 50 kuruştur. Nehir Hanım aracını bu otoparka 12.25'te bırakıp 14.05'te almış. Kaç lira ödemiş diyor. Bir kere kaç saat kaç dakika bıraktım bulmam lazım. O yüzden ilerideki zamandan, yani 14.05'ten önceki zamanı çıkarırsam ne kadar saat geçtiğini bulurum. Şimdi dakikadan dakika çıkaracağım önce. Ama 5'ten 25 çıkmaz. O yüzden bu saatten 1 aldım. 13 saat kaldı. Dakikaya aktardığım için 60 olarak aktarıyorum. 5'te vardı. 65 dakika yaptı. Bunu çıkarttığımda burada 40 dakika oldu ve 13'ten 12 çıktı. 1 saat oldu. Şimdi 1 saat için zaten 8 TL verecek değil mi? Sonraki her 20 dakika için 50 kuruştu. 2 tane 20 dakika eder değil mi? 40 dakika. Demek ki 50 kuruş 50 kuruş 1 lira yapacak buraya vereceği. O zaman toplamda 9 TL para vermiş olacak. Yani Bursa. Evet, soru 7'ye bakalım. Ayşe Hanım eksi 10 santigrat derecedeki bir miktar eti çözünmesi için 12 dereceye ayarlı mikrodalgaya koymuş. Sonra diyor ki her sıcaklığı 3 dakikada 2 artmış. Buna göre ayarlanan ısıya kaç dakikada ulaşır diyor. Şimdi ne olacaktı? Eksi 10'dan nereye gidiyorum? Sıcaklık olarak artı 12'ye. Yani eksi 10'dan 0'a 10, 0'dan 12'ye 12, 22 arttırmam lazım değil mi sıcaklığı benim normalde. Peki ben sıcaklığı 2 2 arttırıyorum değil mi? O zaman 22'yi 2'ye bölersem 11 kez 2 defa 2 defa artacak sıcaklık. Her iki artışta 3 dakika geçiyormuş. 11 kez 3 dakikada ne yapacak? 33 dakika yapacak. O da Ceyhan. Evet, bakalım soru 8'e. Burada Kadir Has Ortaokulu Futbol Kulübü'nün attığı ve yediği goller varmış. Bize toplam sonucu soruyor. 3 sezonun değerlendirmesinde sonucun toplamı kaçtır diyor. Yani önce toplam attıklarına bakarsam 10, 12'nin ikisi elde var 1. 9, 14, bir de elde 15. Yani attıkları artı dersek artı 152. Yediklerini eksi diyeceğiz. Buradan 9 oldu. Bu da 10, 14 yaptı. Demek ki artı 152 ve ne yapıyorum? Eksi 149'u işleme soktuğumda farklı işaretleri çıkaracaktım. 3 artılar fazla olduğu için artı 3 yani Denizli. Evet, bakalım soru 9'a.
Burada bir sirkin giriş paraları varmış. Diyor ki 0-7 yaş yetişkinin çeyreği, yani 4'te 1 demektir. 4'e böleceğiz. Yetişkin 24. Demek ki 24'ü 4'e bölersem 6 TL 0-7 yaş arasındaki çocuklar. 41 yaş üstü yaşlı olanlar da yetişkinin yarısı. Yani 24'ün yarısı 12 TL de bu. Şimdi diyor ki 6 yaşındaki Kuzey. Yani bu 6 yaşındaki ne oluyor? 0-7 yaş çocuk olduğu için 6 yaşındaki bir kişi bir tane 6 liradan 6 TL para vereceğiz. 12 yaşındaki ablası Şimal, 38 yaşlarında olan anne baba. Yani 12 yetişkin artık giriyor. Bakın 8'den büyük olduğu için 38 yaş anne baba da yetişkine giriyor. Toplam 3 kişi var yetişkin. Yani 3 tane 24 olacak. Bu da yetecek 72 TL. Ve 58 yaşında bir tane dede var. O da bir kişi, yani bir tane 12 TL verdik. Toplam kaç para vereceğimizi bulacağız. Zaten buradan 70, 80, 90 TL toplam olduğunu bulmuş olduk. Evet, böylece son soruya geldik. Diyor ki Seher, Zeynep ve Sıla bayrama topladıkları 315 şekeri aralarında paylaşmışlardır. Sıla Zeynep'ten 30 şeker eksik, Seher ise Sıla'dan 15 şeker fazla almış. Seher'in kaç şekeri vardır? Şimdi bu soruda arkadaşlar hem biraz cebirsel ifadeleri hatırlayacağız hem de gelecek olan denklemler konusunda hafif bir tüyo vereceğiz. Şimdi burada Seher var, Zeynep var ve Sıla var. Şimdi bakarsak Sıla hem Zeynep'le bir ilişkisi verilmiş hem de Sıla'nın Seher'le ilişkisi verilmiş. Ben cebirsel ifadelerde bilmediğim bir çokluğa bir değişken, yani bir harf verebiliyordum. Burada Sıla'ya x dersek, Sıla Zeynep'ten 30 şeker eksik olduğuna göre Zeynep Sıla'dan 30 fazla almış demek. O zaman Sıla'ya x şeker dediğimizde Zeynep x'ten 30 fazlayı nasıl gösteririm? X artı 30 şeker diye gösteririm. Seher Sıla'dan 15 fazla almış. Yani Seher bulmak için Sıla'ya 15 eklemem gerekiyor değil mi? Sıla'nınki x olduğuna göre bu da x artı 15 oluyormuş. Ve buradaki bütün şekerler kaç tane şekerdir arkadaşlar? 315 tane şeker var. Peki o zaman topladığımda acaba elimde kaç tane x'im var şu an? 1, 2, 3 tane x'im var. 3x. Peki artı kaç var yanımda? Bir artı 15'im var. Bir artı 30'um var. Artı 45'im var. Demek ki bu işlemin sonucu arkadaşlar 315 yapmalı. Şimdi şöyle geri doğru gideceğiz. Yani ters işlem yapacağız. Peki nasıl o? Şöyle. Şimdi buradaki 3x'i bütün düşünürsek. Bunu bütün düşünüyorum. Neye 45 eklersem 315 yapar? Bunu bulmak için 315'ten 45 çıkarabilirim.
Çıkardım. Buradan 11 oldu. 4 çıktı. 7, 2 kaldı. Demek ki buradaki işlemin sonucu 270 olmalı ki 270'e 45 eklemişim, 315 olmuş. Ve sonra ne peki 270? Buradaki 3x 270 yapıyormuş. Aslında burası biliyorsunuz ki bir harf ve bir sayı arasında her zaman çarpma işlemi var. Yani 3 çarpı x'tir burası. Onu nasıl bulacağım peki? 3 ile neyi çarparsam 270 yaparı bulmak için 270'i 3'e bölmem lazım. Ne yapar? 90. Şimdi ben neyi buldum ama? Hemen atlamıyoruz şıklara. Ben x'i buldum bakın. Bir tane x 90 yapmalıymış. X kimdi? Sıla'ydı. Bana kimi soruyor? Seher'i. Seher'inki de x'ten 15 fazla. Yani 90'dan 15 fazla dersek ne olur? 105'ten olmuş olur. Yani Ceyhan. Evet, böylece gold testi bitirdik. Diğer testlerde ve sorularda görüşürüz.